Oo, hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ramazan Elde Turgay. Bugün Nagidos Antik Kenti'nden size sesleniyorum. Burası Bo Bozyazı Mersin'de. Şimdi gelin Atamızın yazısını sonra da şuradan çek e, Denizli'ye göstereceğim. E, ve e, bana, beni göster. Ve arkadaşlar bu e, yorumlara yazın. Kaç yaşındasınız ve nereden bu videoyu izliyorsanız yarım yorumlara yazın ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar e, dün e, günümüz yirmi dokuz Ekim'di dün e, Cumhuriyet Bayramı. Şimdi size oradan bir İstiklal Marşı'nı seslendirmeyi e, İstiklal Marşı'nı seslendiriyorum. İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir. O, o benimdir, milletimindir. Ancak çatma, kurban olayım şehrine ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarım son helal. Hakkıdır, hakkı taban milletimin istiklal. Şimdi e, evet, İstiklal Marşımızda seslendirdiğimize göre hadi gelin videoya geçelim. Arkadaşlar Atamızın size gösteriyoruz. Gelin, gelin. Hadi gel. Gel, gel, gel. Burası Nagidos Antik Kenti. Size buradan sesleniyorum arkadaşlar. Burası Bozyazı Mersin'dir. Ve size buradan gel, gel. Buradan size Mersin'in, Mersin Bozyazı'nın deniz manzarasını gösteriyorum. Böyle bir imkana sahibiz. Şimdi ya, yaşınızın kaç olduğunu tekrardan soruyorum. Bunu gerçekten bekliyorum. Ben on iki yaşındayım ve bu videoyu çekme imkanlarım çok kolay. Ee, kendimin bir telefonum var ve bu videoyu çekmek için onca şeyler atlatıyoruz ki bilin. E, pandemi olduğundan e, çok zor çekiyoruz. Pandemiler çok kötü bir şey. Dün de yirmi dokuz Ekim olduğunu hatırlatmıştım. Şimdi de Atamızın yazısını buradan gösteriyorum. Ve gelin şimdi geri dönüyoruz. Size diğer yerleri göstereceğim. Şimdi size bir arkadaşımızı tanıtacağız. Biraz kenara geçin. Size Egehan Karip'i tanıtmak istiyorum. Egehan Karip benim ilkokul arkadaşımdı. Şimdi de arkadaşım ve ayrı sınıflara düştük. E, size buradan Bozyazı'dan sesleniyoruz. Bozyazı'da arkadaşımla birlikte size sesleniyoruz ve e, ka- Kardeşimi de göstereyim. Bu benim kardeşim. E, bu da bizim videomuzu çekmek için e, çekmek istedi. E, çok kendisi çok sevimlidir ve bu videoyu çekmek için çok e, seviniyor ve e, şimdi konumuza dönelim. Hadi arkadaşlar, şimdi size gösteriyorum buranın nasıl bir yer olduğunu. Buranın, burayı göstermemin sebebi buranın nasıl bir yer olduğunu, nasıl e, bu buralardan neler olduğunu açıklamak için size burayı tanıtıyorum. Ve şimdi Nagidos Antik Kenti'nde e, yukarılarını gösteriyorum size. Ve gelin, e, gelin, gelin buraya. Hadi şimdi abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmasını size çok istiyorum. Yakında canlı yayınlarımız gelecek. Ve like, e, ben en en fazla yüz like isterim. yüz like'tan fazla like istemiyorum. İsterseniz dislike, isterseniz like atın, umurumda değil. Yeter ki videomu izleyin arkadaşlar. Şimdi size yine bir manzara gösteriyorum. Burası Bozyazı Mersin'in manzarası. Bozyazı Mersin'in manzarası böyle bir yer. Gelin benim buradan da bakın. Bak, kameramız size gösteriyor. Ve gelin. Burası öyle bir yer ki benim çocukluğum burada geçti. Ben Bozyazı doğumluyum ve Mers- Mersin'de yaşıyorum. iki bin dokuz yılında doğdum arkadaşlar. Şimdi burada nasıl bir yer olduğunu, nasıl bir yerde yaşadığımı anlatacağım. Arkadaşlar burası çok büyük bir yerdir. Burada Denizci Mehmet Camii ben görmemiş olabilirim yapımını ama bin dokuz yüz doksan beş yılında yapılmış bir camidir. Kendisini buradan minarelerini kendisini görebiliriz. Sonra yaylalarımız vardır. Ben e, Kızılcalıyım. Aslen Kızılcalı. Beni göster. Aslen Kızılcalıyım. Şu yukarıda da görebilirsiniz. Şu yukarıdaki evleri. Oralarda neler yaşandı, neler oldu bilmiyorum ama oranın da bir tarihi önemi var. Bizim burası çok büyük bir yer. Aydıncık'ta, Aydıncık'a da gitmiştim. Aydıncık'ta da e, şey var. Mağarayı biliyorsunuz. Cennet cehennem mağaralarını biliyorsunuz. Sonra Mersin'de, Mer, ben Mersin'de yaşıyorum. Mersin'de size her şeyi anlatıyorum arkadaşlar. Hadi gelin. Ve size şimdi gelin arkadaşlar göster yuk, yukarıdaki yerleri göstereceğim. Sen nasıl çekiyorsun? Sen o on sekiz yaşından küçüksün diyenler olabilir ama şimdi gelin arkadaşlar. Ya, dur dur bir. E, kardeşim orada şey var.